Akdere yani Tuzluçayır Akdere'den evleri bayağı. Ne böreği bu?
Su böreği.
Kol böreği mi?
Su böreği. Su.
Ha, ben kol böreği istemiştim ya. Hı.
Yok abi, burası benim de su böreği yapıyor.
Sen şimdi Doblo'yla mı geldin? Şu Doblo'yla mı?
Evet.
Akdere. Hadi yok kardeşim yok. Öyle bir şey yok. İsmin ne senin? Yemek sepeti mi o? Bir ara istersen. İsmin ne senin? Nice, hadi bakalım. Sakın kapıyı çalma ha, yok diyorum. Anladın mı? Hadi bakalım. Biraz saf salak bu. Biz kol böreği istemiştik. <laughs> Biraz saf ama salak.